Bu hafta Uludağ Üniversitemizde, Bursa Teknik Üniversitemizde final haftasında. Bu dönem stresli bir dönem. Hem onlara biraz moral depolamak hem de e, griple mücadele noktasında onlara C vitamini takviyesi olarak e, böyle güzel e, meyve paketleri hazırladık ve gençlerimizi e, tüm gençlik merkezlerimizde, üniversite çalışma mekanlarında da bu şekliyle bu hafta onlara güç depolayalım istedik. Ben e, tüm genç kardeşlerime başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcılar olsun. Amacımız onlara yaşadıkları Bursa'yı daha güzel kılabilmek, Bursa'yı daha fazla sevmelerini sağlayabilmek ve tabii ki eğitimlerini de daha sağlıklı ve kaliteli ortamda geçirmelerini temin etmek. Bütün yaptıklarımız onlarla alakalıdır. Ziraat mühendisi. Aa, çok keyifli olsa gerek ya. Afiyet olsun olsun canım. Hadi afiyet olsun. Beyler buyurun, buyurun almak istedim. Oruç tutacağım, namaz kılacağım, kurban keseceğim. Bitmez. Resmen ezberlerim var ya.